Merhabalar sevgili arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bugünkü dersimizin konusu sorumluluklarımız, aile içerisindeki görevlerimiz hakkında olacaktır. Ve sonunda ise ünite değerlendirme sorularını sizlerle birlikte cevaplayacağız. Sevgili arkadaşlar, kainatta her varlığın bir görevi bulunmaktadır. Allah yeryüzündeki hiçbir varlığı amaçsız yaratmamış, en küçüğünden en büyüğüne kadar bütün varlıkların mutlaka bir yaratılış amacı ve görevi vardır. Güneş her gün üzerimize doğar, dünyamızı aydınlatır ve ısıtır. Bulutlardan damla damla yağmur yağınca toprak bereketlenir. Sebzeler, meyveler büyür. Kainattaki her varlık Allah'ın kendisine verdiği görevi en güzel bir şekilde yerine getirmektedir. Arılar bal yapmaktan, inekler, koyunlar süt vermekten yorulmaz. Güneş doğması gereken saati bir an bile geciktirmez. Bahar gelince çiçekler açmam demez. Ağaçlar kuşlara, denizler balıklara yuva olur. Hepsi kendi görevlerini aksatmadan yerine getirirler. Kainattaki her varlık görevini yerine getirirken, kainatın göz bebeği olan insanın sorumsuz davranması düşünülemez. Çünkü insan akıl ve irade sahibidir. Allah iyiliği ve güzelliği yeryüzünde egemen kılması için insana bir takım görevler vermiş. Kur'an-ı Kerim'deki emir ve yasaklara uymak, kainattaki düzeni korumak, birlikte yaşadığımız toplumun kurallarına uymak bu görevlerimizdendir. Allah'a karşı sorumluluk bilinci en fazla olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, peygamber olmadan önce olduğu gibi sonrasında da topluma karşı sorumluluklarını en güzel şekilde yerine getiren bir örnek olmuştur bizlere. Sorumluluklarımızın bir kısmı Rabbimize karşı. Örneğin düzenli ve temiz olmaya özen gösterir, sağlığımızı korur, anne babamıza yardım eder, odamızı toplar, vaktinde yatar, vaktinde kalkarız.
İnsanlara yardımcı olur, kurallara uyarız. Doğayı sever ve korur, çevremizi temiz tutarız. Allah'ın bize verdiği nimetler için şükreder, asla israf etmeyiz. Sorumluluklarımızı hiç kimsenin hatırlatmasına gerek kalmadan yerine getirmek artık bizim büyüdüğümüzü gösterir. Büyüdüğümüz için de görevlerimizi kendi başımıza zorlanmadan yaparız. Görevlerimizi zamanında yapmadığımızda hayatımız alt üst olur. Örneğin vaktinde yatmadığımızda sabah zor uyanır, okula geç kalırız. Oyun oynarken ödevlerimizi yapmadığımızı hatırladığımızda birden endişelenir, ne yapacağımızı bilemeyiz. Oysa her şeyi vaktinde yerine getirdiğimizde bu sıkıntıların hiçbirisini yaşamayız. Görev ve sorumluluklarımızı yerine getirdiğimiz zaman birbirimizin haklarına karşı saygılı davranmış oluruz. Sorumluluklarımızın farkında, çevremize karşı duyarlı birer insan oluruz. Böylece dünya daha huzurlu, daha mutlu ve yaşanabilir bir dünya olur. Sevgili arkadaşlar, İnsanın sorumlu olduğu alanlardan biri de içinde yaşadığı toplumdur. Müminler ancak kardeştirler ayetiyle ifade edildiği üzere toplum insanın en geniş ailesidir. Bu ailede yaşayan insanın toplumun tüm bireylerine karşı ayrı ayrı sorumlulukları bulunmaktadır. Sorumluluk sahibi olmamız sadece bizi değil, Allah'ı ve çevremizdeki bütün insanları da mutlu eder. Evdeki sorumluluklarımız, aile yaşantımızı, okuldaki sorumluluklarımız, eğitim hayatımızı güzelleştirmek içindir. Toplumda uymamız gereken sorumluluklarımız ise insanlarla olan ilişkilerimizi güzelleştirmek içindir. Allah'a karşı sorumluluklarımız ise bizi iyi bir insan haline getirmek için vardır. Kısacası sorumluluk bilinci bizi başıboş ve hedefsiz olmaktan kurtaran, hayatımızı düzene sokan bir erdemdir. Sevgili arkadaşlar, bir virüsle hayatımızın değiştiği zorlu bir zaman diliminde yaşıyoruz. Yaşadığımız bu salgın hastalıktan kurtulmanın yolu da yine sorumluluklarımızı yerine getirmekten geçiyor. O halde Hem kendi sağlığımızı hem de kardeşlerimizin sağlığını korumak için tedbirli davranalım. Hastalığın yayılmaması için gerekli özeni gösterelim. Alınan önlemlere titizlikle riayet edelim. Her bir ihmal ve kusurumuzun hem insanlara hem de Cenab-ı Hakk'a karşı bize vebal yükleyeceğini asla unutmayalım. Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği duaya gelin hep birlikte amin diyelim. Ey Rabbimiz! Unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği şeyleri de yükleme. Amin. Evet sevgili arkadaşlar, aile ve aile içerisindeki sorumluluklarım nelerdir konusuyla dersimize devam ediyoruz. Yüce Rabbimizin insan oğluna lütfettiği en kıymetli nimetlerden birisi aile olmak. Dünyaya geldiğimizde kendimizi ailemizin şefkatli kucağında buluruz. Kendi başına yemek yiyemeyen, kıyafetlerini tek başına giyemeyen, küçücük bir bebekken ailemiz bizi sevgi ve emekle büyütür. Üzülmemizi, hastalanmamızı, bir tehlike ile karşı karşıya kalmamızı asla istemezler. Bir gülüşümüzle mutlu olur, azıcık canımız sıkılınca bizden çok üzülürler. Lokman Suresi 14. ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor bizlere. İnsana da anne babasına iyi davranmasını emrettik. Annesi onu her geçen gün biraz daha güçsüz düşerek karnında taşımıştır. Onun sütten kesilmesi de 2 yıl içerisinde olur. İşte onun için insana şöyle emrettik. Bana ve anne babana şükret. Dönüş banadır. Sevgili arkadaşlar, aile güvendir, dayanaktır, sığınaktır. İyilikte yardımlaşmak, el birliğiyle kötülüğe engel olmaktır. Aynı zamanda insanı geleceğe hazırlayan en önemli bir kurumdur aile. İnsan ilk eğitimini ailesinden alır. Sevgiyi, saygıyı, dürüstlüğü önce anne babasından öğrenir. Anne fedakardır, emeğinin hesabını tutmaz. Sevgi doludur anne, yüreğinin kapısını kapamaz. Ve buyurur ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cennet annelerin ayakları altındadır.
İşte kişi kendisini dünyaya getiren, şefkatle besleyip büyüten, nazını çeken ve onu türlü zorluklara katlanarak yetiştiren anne ve babasına karşı daima saygılı olmalı, onlara iyi davranmalı, kendilerine değer verdiğini her fırsatta belli etmelidir. Özellikle yaşlanıp ilgiye muhtaç hale geldiklerinde kendilerine hassas davranmalı ve onları asla incitmemeli. Peygamber Efendimiz Yüce Allah'ın rızasının anne babayı hoşnut etmekten geçtiğini bizlere bildirmektedir. İsra suresi 23. ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah anne babaya iyi davranmamızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama. Onlara tatlı ve güzel söz söyle. Onlar bizi sevdiği gibi biz de onları sever, bize verdikleri emeğe minnettar oluruz. Üzerimize düşen sorumlulukları en güzel şekilde yerine getiririz. Ailemizden güler yüzümüzü ve tatlı sözümüzü esirgemeyiz. Aile içinde kibar, anlayışlı, affedici, sabırlı ve hoşgörülü oluruz. Kardeşlerimize karşı merhametli, anne babamıza, dede ve ninemize karşı hürmetli davranırız. Allah'tan bütün aile fertlerimize ve akrabalarımıza sağlıklı, mutlu, uzun ömürler vermesi için Yüce Rabbimize dua ederiz. Sevgili arkadaşlar, bizler kardeşlerimizle güzel geçiniriz. Eşyalarımızı birbirimizle paylaşır, birlikte oynarız. Derslerimizde birbirimize yardım eder, büyüklerimize yardımcı oluruz. Onların istediklerini gücümüzün yettiğince yapmaya çalışırız. İşte böyle davranmamız onların çok hoşuna gider. Örneğin dedemiz bizden su istediğinde veya gözlüğünü bulmasında yardımcı olduğumuzda bize çok güzel dualar eder. Teşekkür ederim yavrum, Allah sana hayırlı uzun ömürler versin der. Açıkçası bu güzel duayı duymak bizi çok mutlu eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi misafirine ikram etsin. Biz de evimize misafir geleceği zaman yapılan hazırlıklara katılmalıyız.
Misafirlerimizi büyüklerimizle birlikte karşılamalı, onlar için hazırlamış olduğumuz yiyecekleri onlara ikram etmeliyiz. Misafirlerimize güler yüzlü ve tatlı dilli davranmalı, en iyi şekilde ağırlamaya çalışmalıyız. Evimize gelen misafirlerin evin bereketi ve neşesi olduğunu asla unutmamalıyız. Sevgili arkadaşlar, evimize gelen misafirleri karşılarken onlara hoş geldiniz demeyi, evden ayrılırken de onlarla vedalaşmayı unutmuyoruz değil mi? Aile büyüklerimize karşı yapmamız gereken ve sorumlu olduğumuz davranışlarımız da var. Bakın, aile büyüklerimize karşı onları bayramlarda ziyaret etmek, hasta olduklarında onlarla ilgilenmek, önemli kararlar alırken onların fikirlerini almak, ne düşündüklerini öğrenmek, onlar konuşurken sözlerini kesmemek de büyüklerimize karşı yerine getirmemiz gereken güzel davranışlardandır. Bir aile içinde bulunan bütün bireylerin belli başlı sorumlulukları var. Yani anne ve babaların yerine getirmesi gereken şeyler olduğu gibi çocukların da yapması gereken bazı sorumluluk ve görevleri var. Evimizin huzurlu bir yuvaya dönüşebilmesi, aile bireylerinin üzerine düşen görev ve sorumlulukları yerine getirmesine bağlıdır. Ailemize karşı görevlerimiz ise şunlardır. Öncelikle her çocuk annesine ve babasına karşı sevgi ve saygılı olmalı ve onların isteklerini yerine getirmeli. Aile büyüklerimizin sözünü dinlemek, onlar geldiğinde saygılı olup ayağa kalkmak, onlar için Allah'a dua etmek, işlerinde yardımcı olmak, söz ve davranışlarımızla onları incitmemek, onlara karşı her zaman doğru ve dürüst olmak, hiçbir zaman, hiçbir zaman, hiçbir kimseye yalan söylememek. Gerektiğinde onlardan izin almak ve sorumluluklarımızı yerine getirmek de ailemize karşı görevlerimizdendir. Aile içerisinde bulunan herkes kendince katkıda bulunur bu yuvaya. Çocuklar anne ve babaların yardımcısıdır. Anne ve baba çocuklarını gözetir ve onları koruyup kollar. Ailede bir büyük varsa saygı görür. O tecrübesiyle, anançlığıyla ve babacanlığıyla ailenin sağlam bir üyesi olur. Büyüklerimiz, bizim iyiliğimizi ister. Büyüklerimiz her zaman bizim iyi ve mutlu olmamızı arzu eder. Hayat tecrübeleri bizden daha fazla olduğu için bizi bazı kurallarda uyarır ve yönlendirirler. Bu durum bazen hoşumuza gitmeyebilir. Ancak zamanla pek çok konuda onların haklı çıktığını görürüz. Örneğin ilkbaharda havaların ısındığını düşünerek yazlık kıyafetlerle dışarıya çıkıp oyun oynamak isteriz. Annemiz, babamız üzerimize bir hırka giymemizi ister ve biz gerekli görmeyiz. Daha sonra farkında olmadan üşüyüp hasta olduğumuzda onların ne kadar haklı olduğunu anlarız. Aile ile paylaşmayı, geçinmeyi, sıkıntıyı hep birlikte göğüsleyip mutluluğu hep birlikte yaşamayı öğreniriz. Biz mutlu olursak ailemiz, ailemiz mutlu olunca bizler de mutlu oluruz. Bu nedenle aile içinde üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeli ve aile düzenimiz için elimizden geleni yapmalıyız. Evet sevgili arkadaşlar, konumuzu tamamlamış olduk. Ünite değerlendirme sorularıyla sizlerle devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, birinci sorumuz: arılar bal yapmaktan, inekler süt vermekten yorulmaz. Güneş doğması gereken saati bir an bile geciktirmez. Bahar gelince çiçekler açmam demez. Ağaçlar kuşlara, denizler balıklara yuva olur. Metinde vurgulanmak istenen temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Tüm canlılar birbirine muhtaçtır. Varlıklar insan için yaratılmıştır. Kainatta her varlığa bir görev yüklenmiştir. Kainattaki her şey bir tesadüften ibarettir. Evet sevgili arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı kainatta her varlığa bir görev yüklenmiştir. Allahu Teala bu kainattaki bütün varlıklara bir görev vermiştir. İkinci olarak nokta nokta bilinci bizi başıboş ve hedefsiz olmaktan kurtaran, hayatımızı düzene sokan bir erdemdir. İfadesindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Adalet, B. Arkadaşlık, C. Cömertlik, D. Sorumluluk. Bizler bu dünyada başıboş ve hedefsiz değiliz. Belli bir hedefimiz, belli bir amacımız, belli bir sorumluluğumuz var. Evet, ikinci sorumuzun cevabı ise sorumluluk bilincidir sevgili arkadaşlar. Üçüncü olarak aşağıdakilerden hangisi anne ve babamıza karşı doğru tutum ve davranışlardan biri değildir?
A. İşlerinde yardım etmek. B. Öğütlerini dinlemek. C. Sesimizi yükseltmek. D. Bir yere gideceğimiz zaman izin almak. Anne ve babamıza karşı doğru tutum ve davranışlardan bir tanesi değildir sesimizi yükseltmek. Evet, bizler aile büyüklerimize karşı, annemize, babamıza karşı her zaman tevazulu bir şekilde, hoş ve güzel bir şekilde konuşuruz, konuşmaya gayret ederiz. Aşağıdakilerden hangisi aile içerisinde sergilememiz gereken davranışlardan değildir? A. Karşımızdakini rahatsız edecek davranışlardan uzak durmalıyız. B. Tertipli ve düzenli olmaya özen göstermeliyiz. C. Kuralları her zaman kendimiz belirlemeliyiz. D. Saygılı davranışlar göstermeliyiz. Aile içerisinde sergilememiz gereken davranışlardan kuralları her zaman kendimiz belirlemeliyiz şıkkı doğru cevap değildir sevgili arkadaşlar. Çünkü bizler aile içerisindeki bütün kuralları istişare ederek, birbirimizle konuşarak alırız. Beşinci olarak ise yukarıdakilerden hangileri aile bireylerine karşı görevlerimizdendir? 1. Aile büyüklerimizin sözlerini dinlemek. 2. Sorumluluklarımızdan kaçmak. 3. Aile bireylerine karşı her zaman dürüst olmak. 4. Aile bireylerine işlerinde yardımcı olmak. Evet sevgili arkadaşlar, aile büyüklerinin sözlerini dinlemek, aile bireylerine karşı her zaman dürüst olmak, aile bireylerine işlerinde yardımcı olmak. Sorumluluklardan kaçmak bizlere yakışmaz. O yüzden annemiz, babamız, öğretmenimiz, büyüklerimiz bizlerden neler istediler ise en güzel bir şekilde yerine getirmeye gayret edelim. Evet, bugünkü sorularımızla birlikte dersimizi de son bir ayeti kerime ile İbrahim Suresi 41. ayet meali ile bitiriyoruz. Ey Rabbimiz! Herkesin hesaba çekileceği günde beni, anne babamı ve bütün müminleri bağışla. Sevgiyle kalın, geleceğe umutla yürüyün. Allah'a emanet olun.